Evet, şu kesir çizgilerine dikkat. 4 bölü 3 bölü 7. Hemen orada şunu yap. Ters çevir. 4 çarpı 7 bölü 3. Yani 28 bölü 3'ü kastediyor aslında. Burada da bak kesir çizgisine dikkat. Büyük kesir çizgisi aslında sana neyi söylüyor? 4 bölü 3 bölü 7 yani 7 bölü 1 dersek. Aslında ters çevirdiğin zaman bu da ne? 1 bölü 7. Onu da unutma. Klasik yorumumuz. Buradan da ne geldi? 4 bölü 21. O zaman soru 28 bölü 3'ün 4 bölü 21 oranını soruyor. Eğer A'nın B'ye oranını soruyorsa A bölü B demektir. Yani 28 bölü 3'ün 4 bölü 21'e oranı böyle yazılır. Bu yüzden de 28 bölü 3 aynen kalır. 21 bölü 4 dediğimiz zaman 4 ile 28 sadeleşti 7. 21 ile 3 sadeleşti 7. 7 kere 7 49 oldu. A şıkkı geldi. Evet, bakalım. Bu soruya özel, her soruda kullanmayacağım bak. Bazı sorularda şunu diyeceğim. Evet, bu şıklar bize yardım eder. Ama öyle demiyorsan. Mesela bir soruya demiyorum ki şıklar falan filan. O zaman sen kendin şıklardan giderek yaptıysan muhakkak benim çözümümü izle. Bu kitabın daha başındayız. Sonrası için biraz bilgi niteliğinde olsun. Ama burada zaten türünden yapacağız. Hani hafif zorluk çıkarabiliyor ama sonucun tam sayı çıkması, tam sayılı bir şeyler çıkması o zaman burada bana neyi anlatıyor? A ile B'yi öyle bir işleme sokmuşum ki pay paydaya tam bölünmüş. Peki bu nasıl mümkün olur? Arkadaşlar kabul etmek gerekiyor ki pratik buralarda işe yarıyor. Çünkü evet bir soruyu hani 100 tane kaliteli 100 tane sıradan soru çözeceğine bir tane kaliteli çöz, geliş. Bu yanlış bir mantık değildir. Doğru olabilir. Ama pratik geliştirmekte temel seviye bir öğrenci için çok önemli. Çünkü sen önce onunla onu işleme sokarsan bununla bu ne olur falan diyebilmelisin. O da nereden geçiyor? İşte buralarda bu sıradan sorularda iyi işlem yapma becerisini geliştirmek için çok uğraşmak. Mesela burada 13, 5 ve 3. 5 ve 3'ü öyle bir düşün ki 13 veya katı cinsinden bir şey elde et. Ne demek? Tabii ki 2 ile 5'i çarparsan 10 artı 3'ten 13 olur. Birisini referans aldım. Bunu referans alınca bak bu da cepte geldi. Çünkü birisini sağlayan diğerini de sağlayacak ki hepsini denemene gerek yok. 2 kere 6 12, 7 daha 19. 2 kere 9 18, 5 daha 23. Gördüğün gibi A'yı aynen B'yi de 2 ile toplayınca 10. Burası 12, burası 18 oldu. Toplarsak bak 13 bölü 13. 19 bölü 19. 23 bölü 23 oldu. Ve bu sayede A ile 2B'nin toplamı 1 artı 1 artı 1'den 3 geldi. Demek ki A'nın B türünden değeri demek A'yı yalnız bırak demek. B cinsinden, yani gerçekten B cinsinden yazmak demek B ile bir ilişkiye sokup sayıları A'yı elde edeceksin demek. İşte o da bu.
Benzer o zaman burada da aynı şeyi söyleyebiliriz. Şimdi 8 bölü 3, 13 bölü 3. Burada var mı özel bir durum bakalım, irdeleyelim. Toplasak bir şey oluyor mu? Evet, burada direkt toplayınca bile oluyor. Buna B dersen bak topla. 13, 8 daha 21 bölü 3. Eksi 7, 3 daha eksi 4 bölü 3. Eksi 4 bölü 4. Sonra 25, 15 daha 35 bölü 7. 7, eksi 1 ve 5. Ne geldi? 11. Ne ile ne? A artı B. Benden ne istiyor? Alttaki ifade. Ona B demiştim ben. Öbür tarafa at A'yı. İşte B'nin A cinsinden değeri pardon 11 eksi A E şıkkı oldu. X, Y ve Z sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere 1 bölü x eksi 3 bölü y eksi 5 bölü z 20 eşitliği veriliyor. 6z artı 5 bölü z, 4y artı 3 bölü y eksi 2x artı 1 bölü x kaçtır? Evet. Buna ne diyorsun? Bir kere şöyle. Bazen toplanmış kesirleri işime yaramıyorsa aslında şöyle ayırabilirim. 6z bölü z zaten tam sayı. 4y bölü y tam sayı. Eksi 2x bölü 2x tam sayı. Eksiyi sakın dağıtmayı unutma. Bak kesir çizgisinde ise eksi. Şöyle görelim. Diyelim böyle bir şeyler var, tamam mı? Eğer bu eksi kesir önündeyse bunların hepsine dağıtarak çarpacaksın, tamam mı? Onu da belirteyim. Dolayısıyla eksi 2x bölü x eksi 1 bölü x. Şimdi 6z bölü 6, 4y bölü y'den 4, eksi 2 bölü 1'den eksi 2. Sonrasında neler var? 5 bölü z artı 3 bölü y eksi 1 bölü x. Şimdi yukarıya bir dikkat eder misin? Aslında gerçekten burada eksi ile çarparsak artı, artı, eksi. Her iki tarafı eksi ile çarptım. Bak ne geldi? 5 bölü z artı 3 bölü y eksi 1 bölü x eksi 20'ye eşit. O zaman şu ifade yerine eksi 20 yazdım. 6 artı 4 10, eksi 2 daha 8. Buradan da bak cevabımız eksi 12 oldu. E şıkkı geldi. Eksi 2 eksi 1 aralığı 2 eş, eksi 1 0 aralığı 3 eş, 0 1 aralığı 4 eş, 1 2 aralığı 5 eş parçaya ayrılmış, aralığa ayrılmış. Buna göre şimdi A artı B artı C artı D'ye bakacağız. Bir kere iki parçaya ayrıldığı için ne olacak? Bir birimlik kısım yarısı 1 bölü 2. O zaman eksi 2'ye 1 bölü 2 ekleyeceksin. Doğru mu? Bu da bize neyi getirecek? Payda eşitlersek eksi 3 bölü 2. 3 parçaya ayrıldığı için burası 1 birim. Her bir parça 1 bölü 3. Eksi 1'e ne yapacağız? 2 bölü 3 ekleyeceğiz. Dikkat et, her bir parça 1 bölü 3 olduğu için o zaman ne olacak? Eksi 1 bölü 3. C'ye geldiğimiz zaman 4 parçaya ayrıldığı için her bir parça 1 bölü 4. 3 parça ilerlediğimiz için 0 artı 3 bölü 4'ten 3 bölü 4. D'ye geldiğimiz zamansa 1 ile 2 arası 5 parçaya ayrıldığı için her bir parça 1 bölü 5.
2 birim ilerlediğimiz için 2 bölü 5 ama 1'den 2 bölü 5 ilerlediğimiz için 7 bölü 5. O zaman artık bunları toplayalım. Eksi 3 bölü 2. Sonra eksi 1 bölü 3. Sonra 3 bölü 4 ve 7 bölü 5. Paydalar neyde eşitlenir? 60'ta eşitlenir. 5, 4, 3, 2'nin. 60 olduğuna göre o zaman eksi 90. O baya değil mi? Evet, eksi 90. Öbürü eksi 20. Tamam. Sonra 15 kere 3 45 ve 12 çarpı 7 84. Buradan o zaman eksi 90 84 ne yapar? Eksi 6 yapar. 45 eksi 20 25 yapar. 25 eksi 6'dan da 19 oldu pay. Payda da 60 olmuş oldu. Rasyonel sayıdır demiş x. İfadeleri birer tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bir tam sayı 2x eksi 1 bölü 3x eksi 4 de tam sayı, 3x eksi 4 bölü 2x eksi 1 de bir tam sayı. Nasıl mümkün bu? Şöyle mümkün. Tabii ki a bölü a ya da eksi a bölü a ise sen bunu ters çevirdiğinde 1'in çarpmaya göre tersi yine 1'dir. Eksi 1'in çarpmaya göre tersi yine eksi 1'dir. O zaman tek ihtimal var. Daha doğrusu iki ihtimal var yani. Matematikte bir a sayısının çarpmaya göre tersi yine bir tam sayıysa tabii ki bu ya eksi 1 olmalı ya da 1 olmalı. Öbür türlü diğer sayıların hep tersleri ne olacak? Tabii ki tam sayı olmayacak. Ya kendisi ya da diğeri tam sayı olmaz. Tek ihtimal gördüğün gibi bu olması lazım. Anlaştık mı? Haliyle o zaman burada artık 2x eksi 1 bölü 3x eksi 4'ün aslında ne olduğunu görüyoruz biliyor musun? Ya 1 ya da eksi 1 ya. Bunu matematikte şöyle de ifade edebilirsin. 2x eksi 1'in 3x eksi 4'e mutlak değerce aynı olduğunu söyleriz. Olay budur. Hani bunu matematik diliyle söyleyeyim. Bil yani. Mutlak değerce birbirine eşit olan sayıların birbirine bölümü ya 1'dir ya eksi 1'dir. Böyle bir şey görsen kesinlikle şaşırma, tamam mı? Mesela sınavda desek sana bu şartın sağlanması için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mesela şıklardan birini bu verse evet doğru. O zaman söyledik, bunu yaptık. Sadece tabii ki neye dikkat edeceğiz? Asla x 1 bölü 2 olmamalı. Asla x 4 bölü 3 olmamalı. Çünkü payda asla 0 olamaz arkadaşlar. Bu her zaman kenarda dursun. Rasyonel sayının paydası 0 olamaz. Geçtik. Evet, o zaman içler dışlar yaptık. 2x eksi 1 eşittir 3x eksi 4. Buradan da 3 eşittir x. X'in alabileceği ilk değer bu. İkincisinde ise içler dışlar eksi 3x artı 4 eşittir 2x eksi 1. 5 eşittir 5x. X buradan 1 oldu. İki tane değerin toplamı da 4 geldi. B şıkkı oldu.
Ondalıklı sayıları özgürce şöyle yapabilirsin. Bazen dersin keyfine göre 36 bölü 10, 25 bölü 10, eksi 4 bölü 10. Bazen kesre çevir, bazen de normal dümdüz çöz. Keyfin bilir bak, yeter ki doğru yap. Böyle de yapsan olur. Yapalım. 36 bölü 10, 25 eksi 4, 21 bölü 10. Buradan çarpacağız şimdi bunları. Çarptığımız zaman ondalıklı olduğu için 36 ile 21'i bir çarpalım. 1 kere 36, 36. 2 kere 36, 72 topladık. 6, 5, 7. Ne olacak buradan? Şimdi 756 bölü 100. 100'e bölmek ne demek? 2 virgül sağa kaydır. 7.56. Gördüğün gibi A şıkkını buldum. İkinci durumda dersin ki hocam ben bunu böyle yaptım. 3.6. Sonra 2.5'ten 0.4 çıkardım hocam 2.1. Sanki ondalıklı sayı yokmuşçasına normal dümdüz çarptım hocam. Yine 36. Yine 72. Yine topladım 756. Kaç virgül sağda var? 1 burada var. 1 burada var. 2 tane o zaman at. İşte sana yine 7.56. Olay budur. Toplam virgülün sağındaki sayı kadar sola kaydırırsın, olayı halledersin. Nedir yani o? Gerçekten bak burada virgülün sağında bir tane var. Burada virgülün sağında bir tane var. O zaman burada da kaç kaydıracaksın sola? 1, 2. İkinci yol budur. Tercih senin. İkisini de bil. Gelelim buraya. Ondalıklı zaten rahat. Çok sıkıntı değil. Çıkarıyorum bak bu sefer de burada. 4.5'ten 0.8 ne olur? 3.7. 1.3 daha eklersek ne oldu? 5. Sağ tarafın tamamı 5 geldi parantezin içi. 3 bölü 0.5 ne demek? Bir şeyi 1 bölü 2'ye bölmek demek. Ters çevirince aslında onu 2 ile çarpmak demektir. Haliyle buradan 6 artı 5'ten de 11 oldu. C şıkkı geldi. Gelelim şimdi buraya. 12 5.2 bölü 0.26 işleminin sonucu kaçtır? Virgülde genişletme yapabilirsin. Ne demek o? Sağa doğru hangisinin daha fazla virgülün sağında elemanı varsa ona göre devret. 26, 2 devir yaptık 26. Buna 2 yaptıysak 1 yaptım yetmedi, o zaman ikinci için 0 koy. Yetmiyorsa 0 koy, tamam mı? Mesela bak 1, 2, 3. O zaman 17. 1, 2 yetmedi. Yetmediği yerde 0 koy. Sonra geldim buraya, zaten bunlar direkt 85 bölü 17. Daha rahat işlem yaparsın böyle. 52 bölü 26 2. Bir de o 0 var 20. 34 17 2, bir de 0 var 20. 85 bölü 17 zaten 5. Bu sayede bak 35 oldu. A şıkkı geldi. Geldim şimdi buraya. Burada da 0.5 eksi 0.025. Hadi gel burada da madem olayı hatırlatmak adına nasıl virgüllü sayılar çıkartılır? Normalde 0.5 eksi 0.025 diyoruz ya, eksi. Hemen şunu yaparsın. Alırsın böyle.
Sıfırları geri tamamlarsın çünkü 0.5 0.025'ten daha büyüktür. Buraları sıfırları tamamlaman soruyu etkilemez ama çözümü pozitif etkiler. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 2 çıktı 7. Burası da ne oldu? 0.475 oldu. 0.475'i 0.01 ile toplarsak 5, 7 1 daha 8, 4, 0 daha 4, 0.485 oldu. Şimdi artık 0.485'i 0.2'ye bölmek ne demek? Paydaya bakarız çünkü hani hatta sorun değil, paydaya veya paya fark etmez. Paydaya mı bakmak zorundayız hocam? Hayır. Şunu git mesela şey yap. 3 basamak sağa kaydır. Ama bunu 3 basamak sağa kaydırmak gerçekten ne demek biliyor musun? Çaktırmadan 1000 ile çarpıyorum demek. Payı neyle çarpıyorsan payda da 10'la çarpılır. 1 virgül kaydırdın 2. Yetmedi, 1 virgül daha kaydırmak 0 eklemek demektir. 1 virgül daha kaydırmak 0 eklemek demektir. O zaman bak 200 oldu. Bu sayede gerçekten payı 1000 ile çarpıyorsan aslında bak paydayı da 1000 ile çarptın. 0.2'nin 1000 ile çarpımı 200 yapar. Şimdi 485'i 2'ye böldük. Ne olur? 2'ye bölersek hemen düşünelim. 480 olsa 240. Gerçi normal böleyim arkadaşlar ya. Vallahi üşeniyorum bazen bunları bölmeye. Ne üşeniyorsun değil mi? Yapalım. 4, 2, 2 kere 2 4, 0. 8, 2'ye böldüm 4, 8. 5'i 2'ye böldüm 2. 2 kere 5, 2 kere 2 4, 1 kaldı. 1'in 2'ye bölümü tabii ki virgül atacağız. Çünkü tam bölünmez. O zaman 10 yaptık. 5 çarpı 2'den 10. Gördüğün gibi üşenene kadar yapsam daha hızlı olacakmış. 242,5 geldi. 242,5'u da ne yapacağız? Sıfırlar var, 100'e böleceğiz. 100'e bölmek ne demek? 2 virgül sola kaydır demek. O da 2.425 B şıkkı oldu. Yüksekliği 2.4 metre olan bir çiçekliğin sol bölmesinde eşit aralıklarla 5, sağ bölmesinde eşit aralıklarla 6 raf bulunmaktadır. Bu iki bölmenin en altta ve en üstte bulunan rafları eşit hizalardadır. Çiçekliğin sol bölmesindeki 4. rafa ve sağ bölmesindeki 3. rafa şekildeki gibi birer çiçek konulmuştur. Buna göre çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yükseklikleri toplamı kaç metredir? Evet, rahat aslında bir şey. Zaten öğreniyorum testlerindeyiz. Toplam 1, 2, 3, 4 aralık var değil mi? O zaman 4 eşit parçaya bölünmüş. 2.4'ü 4'e bölmek ne demek? Aslında 24'ü 40'a bölmek. Yani yaparsak buradan 6 bölü 10, bu da bize neyi anlatıyor? 0.6. Bu arada 2.4'ü direkt 4'e bölerken 24'ü 4'e böl 6, 1 virgül sola kaydır 0.6. Yine direkt işlemi yapabilirsin. O zaman bu 3 parça yukarıda olduğuna göre 3 çarpı 0.6'dan 1.8 olur. Gelelim diğerine. O 5 parçaya bölünmüş. 2.4'ü 5'e bölmek ne demektir? 24 bölü 10 bölü 5 dersen 24 bölü 50 olur. Tamam mı? Böyle de yapabilirsin.
Böyle yaptığın zaman artık aynı zamanda şunu da gör. 2 ile çarparsan 48, 2 ile çarparsan 100, 100 aslında bu da neymiş? 0.48. Bazen payda müsaitse bunun gibi uygun bir 100, 10, 1000, 10.000 gibi sayıları tamamla. Pay ve paydayı aynı şekilde çarp, seni ondalıklı sayıya götürüyor. 2.4'ü 5'e böyle kolaylıkla da bölebilirsin. Bu sayede iki parça olduğu için 0.48'in 2 ile çarpımı nedir? 0.96'dır. O zaman 1.8 birinin yüksekliği, 0.96 diğerinin yüksekliği, topladığım zaman ne oldu? 2.76. Bu sayede bak hani 6, 8, 9 daha 17, 1 sola attık. 1, 1 daha 2 geldi. Cevabımız D şıkkı.